Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu BTC Halving, Metaverse, Fan Token, Web3. Evet, bu ana başlıklar dahilinde bilgi vermeye çalışacağız. Biliyorsunuz BTC Halving artık çok yaklaştı. Yaklaşık olarak 20 Nisan 2024 tarihinde yaklaşık bu bir halving olayı yaşayacağız. Şimdi diyebiliriz ki halvingin ne olduğunu bilmeyenler için çok kısa bilgi vermek istiyorum. Her 210 bin blokta bir ödül yarılanması gerçekleşiyor. Yani Bitcoin madencilerini yapanlar bundan dolayı bu işin madenciliğini yapanlar bu yarılanmada her 4 yılda bir aldıkları ödül yaklaşık olarak yarısına düşüyor. Bu 4 yılda bir gerçekleşiyor belirttiğim gibi. Bunun sonucunda da madencilerin sundukları yani Bitcoin'ler yarı yarıya azalıyor. Yani bir Bitcoin arzında düşüş meydana geliyor. Bu da otomatik olarak tabii ki fiyatı ilerleyen dönemde yukarı çeken bir etki yaratıyor. Şimdi burada biz tabii her halvingde olduğu gibi bunun da Bitcoin fiyatını artırıcı bir etki etmesini gösteriyor. Yani etki etmesini artış yönünde bekliyoruz. Ama tabii bu belki hemen olmayabilir. Hatta bazen piyasa algısı böyle olduğu için tam tersi hareketler de olabiliyor. Önce bir aşağı yapabiliyor. Sonrasında tekrar toparlanıp evet yoluna devam ediyor. İşte burada dikkatli olmak gerekiyor. Dolayısıyla piyasada işte bu özellikle kripto piyasalarda ve diğer finansal piyasalarında algı çok önemli. Bazen beklentinin tersi yönünde hareketler sergilenebiliyor. Bu da biraz daha dikkatli olmayı gerektiriyor. Şimdi gelelim diğer konulara. Biliyoruz ki altcoin'ler son dönemde özellikle çok ezildi. Çok düşüşler gerçekleşti. Burada da özellikle etkili olan Fed'in yaptığı açıklamalardı. Biliyoruz ki bizim açımızdan en büyük beklenti işte Fed'in faiz indirimlerine bir an önce başlaması. Burada sürekli bir erteleme söz konusu oluyor. İlk başta beklentiler işte bu sene içinde 6 indirime kadar bir beklenti vardı. Sonra bu 4'e indi. Şimdi artık işte bu sene içinde 2 indirim yapması gibi bir beklentisi var. Hani piyasada bu konuda görüş bildiren Piyasa yapıcılarının. Ama tabii bunu kestirmek çok kolay değil bu anlamda. Bunu Fed'in bile bu konuda ne kadar emin olduğundan biz şüpheliyiz açıkçası. Yani bu artırımları muhtemelen Haziran, Temmuz döneminde biz bir ilk adım olarak başlamasını bekliyoruz kanal olarak. Çünkü Amerika'da 2004 yılında aynı zamanda seçimler de var. Dolayısıyla burada hani seçimde ne kadar ne olursa olsun bir popülizm gerçekleşiyor. Piyasada işte iyi gösterilmesi, ekonominin iyi gösterilmesi anlamında şu anda iktidarda olan parti, siyasi grup tabii ki bunu psikolojik olarak kullanmak isteyecektir. Dolayısıyla da burada büyük oranda bir faiz indiriminin mutlaka olacağını düşünüyoruz. Ama bu tabii belki sayı olarak kısıtlı olabilir, belki de kalabilir. Bunun başlangıç olarak da dediğim gibi Haziran-Temmuz döneminde olması büyük beklenti. Yani tabii ki aynı zamanda kripto piyasasında maalesef bu jeopolitik riskler de malum. İşte İsrail ile İran arasındaki tiyatro diyeceğim ben artık ona. Nasıl bir savaş bilemiyorum. Yani işte füzeler ve dronlar gönderileceği saatler bile söyleniyor <laughs> iki taraf arasında. Artık tabii bunun altında ne tür pazarlıklar var, ne tür planlar var. Gerçekten sade bir vatandaş olarak bunu kestirmek gerçekten çok zor. İşte büyük devletlerin de kendi aralarında bir takım hesapları, bir takım planları var. Tabii biz de bu arada bu planlara kurban gitmemek için çok dikkatli olmalıyız. Hani kripto piyasalarında da gene pozisyonu olanlar için tabii burada biraz sabırlı beklemek çok önemli. Çok büyük moral bozukluğuna düşmemek gerekiyor bu dönemlerde. Psikolojimizi iyi yönetmemiz gerekiyor. Ayrıca en önemli şey bir defa spot işlem yapmak gerekiyor. Asla ve asla kaldıraça girmemeniz gerekiyor. Çünkü piyasa o kadar oynak ki zaten yüksek bir risk taşıyan piyasada işlem yapılıyor. Bir de bunu kaldıraçı eklerseniz gerçekten bütün paranızı kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu dönemlerde çok soğukkanlı hareket etmek, aynı zamanda kaldıraç işlem atmadan sadece spot piyasada işlem yapmak en önemli konu. Ayrıca gene burada beklenti biraz daha halving sonrasında tabii ki olacağı için biraz daha tabii zamana gerekiyor. Piyasanın da bir takım taşların yerine oturması için. Bir taraftan olumlu haberler gelirken işte Hong Kong'da örneğin işte Bitcoin ETF'lerinin hani kabulü işleme başlaması Haziran ayında gibi bir takım olumlu haberler gelirken bir taraftan da tabii ki bu jeopolitik riskler bu olumlu etkiyi biraz törpülüyor gelen haberleri.
Dolayısıyla işler biraz ortada gidiyor. Bu durumda yapılması gereken tabii ki gene eğer piyasaya girmeyi düşünüyorsanız, hani hiç burada pozisyonunuz yoksa kademeli işlem yapmak. Paranızı kısım kısım, yani kademe olarak burada şeye sokmak, işleme sokmak. Eğer pozisyonunuz varsa da burada da pozisyonlarınızda bazen işte biliyorsunuz yukarı aşağı hareketler olabiliyor. Burada mümkün olduğu kadar hani al sata girip biraz elinizdeki coinlerin adedini arttırabiliyorsanız ne mutlu size. En azından piyasa tekrar hızlandığında, yukarı döndüğünde buradan biraz daha fazla kar etme şansı yakalayacaksınız. Bu durumda önemlisi psikolojimizi korumak, sağlam tutmak ve her e, gelen haberi de çok aşırı dikkate almamak gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü bu piyasada herkes her şeyi tam olarak bilmeyebiliyor. Yani böyle bir şey zaten mümkün değil. Yani çok düşüş beklerken yükseliş gelebilir, yükseliş beklerken düşüş olabilir. O anlamda pozisyonlarımızda dikkatli davranmak. Dediğim gibi hani bunu tekrar ediyorum ama spot çok önemli. Spottan işlem yapın. Yani gerçekten kasanız sağlam olmadığı takdirde e, kaldıraçlı işlem yapmak gerçekten bir intihar adeta. Bunlar tabii üzücü sonuçlara da sebep olabiliyor. Bunlardan uzak duralım. Şimdi diğer taraftan da işte Metaverse coinlerinde biliyorsunuz önemli hareketler olmadı. Yani bu altcoin'lerin biraz daha canlı olduğu dönemde biz burada hala işte Mana'nın olsun, gerek Sandbox'ın gerekse Magic'in e, uygun fiyatlarda olduğunu düşünüyoruz. Bunlar daha böyle çok hızlı artmadı. Daha bir kendi ATH'larından uzak seyrediyor. Fan token'ların zaman zaman hareketli olduğunu görüyoruz. Burada özellikle biz Chiliz çok iyi anlaşmalar yaptığını görüyoruz. Yani bunlar gerçekten şu an daha fiyatlanmadı. Chiliz'de iyi hareketler olacağını düşünüyoruz. Bu gerçekten Chiliz daha hiç hareketini yapmadı. Gerek Barcelona olsun, gerek Atletico Madrid olsun. Bu fan tokenlarını daha önce gördüğü ATH'lardan e, uzak olduğunu görüyoruz. Evet, bunlarda zaman zaman hareketler oluyor biraz piyasadan bağımsız ama aynı şekilde ve yaptığı hareketi geri de veriyor. Dolayısıyla burada bir trend görmedik. Gene Web3 tokenlarında biz çok bir gene anormal bir hareket görmedik. Onların da şu anda bir fırsat barındırdığını düşünüyorum. Bu işte gerek Aptos olsun, gerek Filecoin olsun, gerek işte GRT aynı zamanda yapay zeka kategorisinde nitelendirebiliyor. Bunlarda da daha kendi ATH'larına uzak olduğunu düşünüyoruz. Bunlar hani biraz daha bir majör hani altcoin kategorisinde düşünebiliriz.
Tabii bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Biz hani burada bahsettiğimiz coinler sadece kendi sepetimizde yer veriyoruz. Ve hani biraz da tabii ki biz burada hani güvenli coinlere, biraz daha kendini ispat etmiş, projesi sağlam olan coinlere kendi sepetimizde de yer veriyoruz. Hani şimdilik bu kadar. Umarım piyasada daha olumlu haberler gelir. E, yani Bitcoin'de de umarım daha aşağı sarkmalar gerçekleşmez. Yani teknik olarak tabii bir 50 bin dolarlı seviyelerde mümkün olabilir ama ya oraya sarkmadan da dönüş yapabilir. Bunu yaşayıp göreceğiz. Yani burada hiçbir teknik analistin <laughs> veya bu konuda işlem yapan e, piyasa katılımcısının %100 doğru tahmin yapması mümkün değil. Bu gerçekten tamamen o an yaşanacak olaylara, işte jeopolitik risklere, piyasada oluşacak paniğe veya gelecek olumlu haberlerle bağlantılı ilerleyecektir. Şimdilik bu kadar. Umarım şansınız bol olur, güzel paralar kazanırsınız. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.